Kreatinin böbrek fonksiyon testlerinden bir tanesidir. Ee, üre, kreatinin, glomerüler filtrasyon hızı gibi böbreklerin e, ne kadar fonksiyonu olduğunu, e, böbreklerdeki toksik maddelerin ne kadar temizlendiğini gösteren bir tetkik. Kreatin düşüklüğünün bizim açımızdan klinikte çok e, bir önemi yoktur açıkçası. E, genellikle kilo ile alakalı olarak düşük olabilir. Çünkü kreatinin kas kitlesiyle de alakalı bir e, madde olduğu için düşük kilodaki kişilerde kreatinin de daha düşük görülebilir. Ama hastalıkla ilgili olarak bizim açımızdan çok fazla bir önemi yoktur.